Mümkün işte sen. Biraz biraz geç ya. Yaptıysan.
Sıralamayı temizleme vakti geldi. Biz tablete emek verip beş parmak içinizden geçtik.
Abi önü.
Siz emülatöre çevirip oynadınız, yine yaklaşamadınız piç. Bizi bilen bilir, yerimiz belli.
Şu bir.
Her zaman Avrupa no bir. Sahneye çıkınca titrer eliniz. Bizde oyun değil disiplin iş. One man squad'da number one.
Abi oynasın.
Doğukan Bani. Fatih Ligi yetmiş bir kili var, mitrayanda pili var baby. Robot liginde dünya rekorunu kırsam bile boş harbi.
İçeride. Canaz. M dörtte vur. Canaz.
Boş. Panik yok, elimde bombayı atıyorum ben Bani Bani. Turnuvaların aranan göz bebeği Doğukan Bani.
Evet, senin diğerini bitir.
Hele bir de varsa elinde A V M.
Helalsin be.
Vay sizin halinize. Vay. Kırızım dar tadım. üç yüz metre headshot'a. Kazıldı çoktan.